Instagrammer Enes Batur.
Enes Batur.
Bir çocuk düşün, 1998 yılında Antalya'da dünyaya geliyor. Ailesi sıradan bir aile. Onun da sıradan bir hayatı olabilirdi. Ama küçük Enes'in dünyası farklıydı. O, bilgisayar oyunlarının içinde kendini buluyordu. Saatlerce ekran başında vakit geçiriyor, sanal dünyalarda başarılar kazanıyordu. Çevresindeki insanlar ise ona hep aynı şeyi söylüyordu. Enes, oyun oynayarak hayat mı kurulur? Ama o vazgeçmedi. Çünkü içten içe biliyordu ki bu oyunların ötesinde bir şey vardı. Bir hayal, bir gelecek, belki de milyonların tanıyacağı bir yol. Henüz lise çağındayken eline basit bir kamera aldı. YouTube'a ilk videolarını yükledi. Kimse izlemedi, kimse önemsemedi. Ama Enes sabırla devam etti. Çünkü biliyordu. Büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Bir gün çektiği bir oyun videosu binlerce kişi tarafından izlendi. İşte o an bir kıvılcım yandı. İnsanlar onun samimiyetini sevdi, enerjisine bağlandı. Enes Batur artık sadece Antalya'da bilgisayar başında oyun oynayan bir genç değildi. O, Türkiye'de gençlerin idolü olmaya başlamıştı. Ama yol kolay değildi. Yorumlarda ağır eleştiriler aldı. Bu çocuk boş yapıyor, bu işten bir şey olmaz, dediler. Enes bir karar vermek zorundaydı. Pes etmek mi yoksa devam etmek mi? O devam etmeyi seçti. Çünkü hayalleri korkularından daha büyüktü. Yıllar geçti. Abone sayısı milyonları aştı. Türkiye'nin en çok konuşulan YouTuber'ı oldu. İlkleri başardı. YouTube'dan sinema salonlarına geçti. Enes Batur, Hayal mi Gerçek mi? Filmiyle gişede rekor kırdı. Ardından ikinci filmi geldi. Artık sadece bir YouTuber değil, bir fenomendi. Ödüller aldı, kırılmadık rekor bırakmadı. Ama başarıyla birlikte daha büyük eleştiriler geldi. Onu sevmeyenler, düşmesini isteyenler oldu. Enes Batur belki tökezledi, belki hatalar yaptı. Ama en önemlisi yeniden ayağa kalkmayı bildi. Çünkü gerçek başarı hiç düşmemek değil, her düştüğünde yeniden kalkabilmektir. Bugün 16 milyondan fazla abonesi var. 100 milyonlarca kez izlenmiş videoları, bir neslin hafızasına kazınmış anıları oldu. Ama Enes'in asıl başarısı kazandığı kupalar ya da abone sayısı değil. Onun asıl başarısı milyonlarca gence hayallerinin peşinden gitmeleri için cesaret vermesi. Enes Batur'un hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Ne derlerse desinler, yoluna devam et. Başta kimse sana inanmayabilir.
Ama sen inanırsan, imkansızı mümkün kılabilirsin. Bir bilgisayarın başında hayal kuran bir çocuk, bugün Türkiye'nin en tanınan isimlerinden biri oldu. Eğer o yapabildiyse, sen de yapabilirsin. Çünkü başarı sadece cesur olanların hikayesidir.
Öncelikle iyi akşamlar. Bayağı heyecanlıyım. Çünkü bu akşam çok büyük isimler çıktı. Muhtemelen çoğunuz beni tanımıyordur ama burada olmaktan çok mutluyum. Ellerim ayaklarım uyuştu. Burada ödülü ben elimde tutuyorum ama bu ödülü aileme, yani beni takip eden insanlara adıyorum. Armağan ediyorum. Benim için bu bir hayaldi ve gerçek oldu. Çok teşekkür ediyorum. Azimle <laughs> çalışarak bugünlere geldik. Bu hepimizin mutluluğu.
Tebrik ediyoruz.
Ve son olarak muhtemelen annemin gözleri dolmuştur. Seni çok seviyorum.
Her büyük başarının arkasında bir hikaye, her hikayenin ardında ise bir ders vardır.
Kaşındırmaz anlayacaksınız zaten.
Bugün Enes Batur'un hikayesinden ilham aldık.
Geliyor.
Yarın başka bir ismin yolculuğunu izleyeceğiz. Türkiye'nin en popüler YouTuber'larını ve ünlülerini anlatmaya devam edeceğim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olun, yorum yapın, destek olun.
Şu an duygulandım. Bunu full izleyelim. Bunu full izlemeliyiz.
Çünkü sizinle birlikte daha büyük bir aile olabiliriz. Ve unutma, belki bir gün senin hikayeni de anlatırız.
Mama. Ediyorsun. Ağlıyorsun. Ağlama.